Yeniçağ TV ekranlarına hoş geldiniz. Sansür yasası Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde tartışılırken İstanbul Büyükşehir Belediyesi Meclisi'nde de çok ilginç bir olay oldu. İyi Parti İstanbul Büyükşehir Belediyesi Meclis Üyesi Doktor Taylan Yıldız kürsüde sansürü anlatırken saldırıya uğradı. Ne oldu, neler oldu, neden oldu ve sansürle ilgili hangi uyarıları yapmak istiyordu? Şimdi kendisine soracağız. Yayın konuğumuz, hoş geldiniz Sayın Yıldız.
Hoş bulduk, iyi yayınlar diliyorum.
Teşekkürler. Geçmiş olsun dileklerimizi sunarak başlayalım. Neler oldu ve neden oldu bu saldırı? Sizden dinleyebilir miyiz?
Siz tabii her mantıklı insanın yapacağı gibi dediniz ki sansür yasasını anlatırken bir saldırı oldu dediniz. Çünkü hani şöyle düşünürsünüz. Bir şeyi anlatırken karşıdaki bir insan bununla ilgili negatif bir düşüncesi vardır. Demokrasiyi de içine sindiremiyorsa saldırır. En azından budur. Halbuki bu da olmadı. Çünkü ben sansür yasasını anlatamadım. Ben çıktım. İlk yaptığım şey değerli meclis başkan yardımcım dedim. Değerli İstanbullular, değerli meclis üyeleri dedim ve o önüne o pankartı koydum, o dövizi koydum. Dövizin üzerinde de sansür yasasına hayır yazıyordu. Hiç ondan sonra bir kelime bile edemedim. Niye hayır? Niye biz buna karşıyız? Niye aylarımızı verdik bu konuya? Niye bilişim avukatlarıyla dirsek çürüttük?
Müsaade eder misiniz?
Dünyadaki
Taylan Bey, müsaade ederseniz biz de KJ'de bir hashtag sansür yasasına hayır. O dövizi biz de buraya koyabilir miyiz? Buyurun.
çok güzel olur. Çok güzel olur. Daha ben bunları anlatamadan Sayın Grup Sözcüsü Faruk Gökkuş Beyefendi dedi ki, AK Parti Grup Sözcüsüdür kendisi. Kendisi dedi ki ben size şov yaptırtmayacağım dedi. Burada şov yapamazsınız dedi. Şimdi burada şöyle bir şey var. Bir kere kürsü dokunulmazlığı diye bir şey var. Yani biz orada terör örgütü propagandası yapmıyoruz. Biz orada demokrasi hakkımızı kullanıyoruz.
Hı hı.
Şimdi şov yaptırmayacağım. Hadi diyelim şov yapmak yasak mecliste.
Hı hı.
Eyvallah. Diyelim öyle bir kanun var ki yok. Peki neyin şov olup neyin şov olmadığını kim belirleyecek? Yani sansür yasası ile ilgili olan bütün sıkıntılarımızın zaten orada göstergesini burada bu arkadaş gösterdi. Çünkü dedi ki sen şov yapıyorsun, ben sana şov yaptırmayacağım dedi. Bir kere şovun ne olduğuna siz mi karar vereceksiniz? İki, onu yaptırmamak size mi kaldı?
Hatta görüntülerde sizin önünüzdeki mikrofonla sizi vurmaya çalıştıklarını falan gördük, değil mi?
Aynı soru. Laptopumu kırdılar. Laptopumun ekranı boydan boya çatladı. Yani Instagram story'imde görebilirler arkadaşlar, hikayemde görebilirler. Boydan boya çatladı.
Hı hı.
Ondan sonra o mikrofonu tabii ki bana yapılmak istenen bir darp vardı. Bana yetiştiremediler mikrofonu. Allah'tan sabit. Yoksa kafama atacaklardı herhalde.
Yani böyle bir durum.
Hı hı.
Yalnız şunu da söylemek istiyorum. Bütün AK Partili meclis üyelerinin düşüncesi bu değil. Yani orada Faruk Bey'in yaptığı ve birkaç tane kendini bilmez meclis üyesinin yaptığı, bana yaptığı saldırıyı bütün AK Partili mevkidaşlarım tasvip etmiyorlar. Sonrasında da bana söylediler. Biz niye böyle bir şey yaptı anlamadık dediler.
Hı hı.
Hatta AK Parti milletvekilleri TBMM'den bu arkadaşlarım arayıp şey demişler duyduğuma göre. Demişler gördüklerimiz gerçek mi? Yani siz gerçekten bir insan sansür yasasına hayır dedi diye onu kürsüden indirmeye mi çalıştınız? Ona darp mı etmeye çalıştınız? İnanamamışlar. Yani bu kendi siyasal gayeleri için de zaten negatif yazan bir şey. Türkiye Cumhuriyeti'nin demokrasi tarihinde de aldığımız kanayan yaralardan bir tanesini de biz dün maalesef hep birlikte yaşamış olduk. Yani yarın bilgisayarımızı kırarlar, kafamızı kırarlar, bunlar sorun değil. Ama gençlerin demokrasiye olan iştahını ve onların gücünü kıramayacaklarını da söylemiş olduk.
Peki Taylan Bey, anlatabilseydiniz, o konuşmayı yapabilseydiniz ne söyleyecektiniz? Ya da şöyle sorayım mı? Sansür yasası geçtiğinde neler olacak? Biz sizin bir tweetinizi RT edemeyecek miyiz mesela? Suç olacak mı bu?
Tabii bunu suç haline getirmeye çalışıyorlar. Tabii içerik önemli. Şöyle bir şey var mesela Emre Bey. Mesela biz dolar 30 lira olacak desek, seneye 30 lira olacak desek, bunu bir ekonomist olarak bunu gerçekten akademik bir araştırmanın sonucu olarak söyleyebiliriz. Bunu biz cehaletimizden söyleyebiliriz. Bunu sadece kendi rüyamızda gördüğümüz bir şey olarak da söyleyebiliriz. Bunlar başka başka şeyler. Ama burada suçu öyle bir kavrama getirmişler ki diyorlar ki halkı yanıltıcı bilgiyi alenen yayma ve burada sırf halk arasında endişe, korku ve panik yaratmak amacı diyor. Şimdi ben size soruyorum. Ben dolar 30 lira olacak desem bunun hangi amaçla yapıldığının niyetini kim okuyacak? Savcılar mı, hakimler mi, kim okuyacak? Sırf halk arasında endişe, korku. Benim öyle bir derdim yok. Ben böyle bir araştırma yaptım. Bir istatistiksel analiz yaptım. Dolar 30 lira olacak diyorsam şimdi burada halk arasında endişe, korku veya panik yaratmak niyetini kim okuyacak? Çok inanılmaz büyük bir muğlaklık var kanunda. Bu bir. İkincisi diyorlar ki kamu barışını bozmaya elverişli. Şimdi çok belirsiz bir kavram. Ben hukukçu değilim ama siz söyleyin lütfen, yani kamu barışını bozmak ne demek? Kamu barışı nasıl oluyor? Bu nasıl bozuluyor? Bozulduğu zaman kim bunu nasıl anlıyor? Yani savcı böyle sokağa bakacak. Sokakta böyle bir huzursuzluk mu var? Kamu barışı nedir? Ve en son ve en önemlisi bizim konuştuğumuz gerçeklik nedir?
Hı hı.
Hakikat nedir? Bakın yani biz burada maalesef şeyi anlayamıyoruz. Gerçekliğe kim karar verecek?
2019 yılında biliyorsunuz Millet İttifakı olarak biz İstanbul'u kazandık. Ve seçim kurulu dedi ki, bunlar seçim kurulu hakimlerden oluşur bildiğiniz gibi. Seçim kurulu dedi ki, hayır kardeşim siz bileğinizin hakkıyla kazanmadınız, burada bir şaibe var dedi. Ve seçimin yenilenmesine karar verdi. O zaman hakimlerin verdiği karar hakikat olmuş oluyor bu durumda. Böylece de Emre Bey, mesela siz derseniz ki Ekrem İmamoğlu ve Millet İttifakı seçim bileğin hakkıyla kazandı. Siz dezenformasyon suçu işlemiş oluyorsunuz. Çok net. O zaman 1 yılla 3 yıl arası ceza almanızın yolu açılıyor. Bakın yani çok çok basit. İnsanların ya mesela yangınlarla ilgili sorunlarda herhangi bir konuda biz konuştuğumuz zaman eğer siz enflasyon %180 dediğiniz zaman şimdi ne olacak? Devletin kurumu %80 diyor. Buyurun.
Hı hı.
Ya, hakikat hangisi şimdi?
Hı.
Diyecekler ki hakikat devlet.
Peki bu yasa geçtikten sonra Twitter'a TC kimlik numarasıyla mı gireceğiz?
Yani yok.
Hatta bu bir ara mizah dergilerinin kapağını falan çıkmıştı hatırlarsanız. Yani bu teklifler, öneriler değil mi?
Mizah kapağını açtı. Milliyetçi Hareket Partili milletvekilleri bunu kanun teklifi olarak vermeye kalktı. Yani insanlar TC kimliğiyle girsin diye. Dünyanın hiçbir ülkesinde bunu hiçbir büyük şirkete anlatamazsınız. Zaten böyle bir kanun çıkarsanız o şirketler Türkiye'den kaçar giderler. Yani bu zaten böyle bir şey internetin ruhuna da aykırı, internetin pratiklerine de aykırı. Böyle bir şey olmayacak ama olacağı söyleyeyim ben size. İnsanlar çok yaratıcı. Türk halkı yani bizler ekstra yaratıcıyız. Şimdi siz derseniz ki kardeşim hakikate aykırı riskli bir şey söyleme. Biz emoji de atarız. Ondan sonra güneşler atarız, yıldızlar atarız, onu yaparız, bunu yaparız. Yine tepkimizi belirtiriz. Ve hayatta da dava mava açamazlar. Emojiye mi dava açacak? Açamazlar. Ve böylece tek yaptıkları şey gençleri kendilerinden bir tık daha soğutmak oluyor. Ve insanların niye demokrasinin önemli olduğunu anlamasına da faydalı oluyorlar.
Hı hı. Siyasetteki son söylemlere baktığımızda özellikle aile üzerinden bir takım eleştiri ya da kanun teklifleri vardı. Yine LGBT üzerinden bazı söylemler vardı. Bu sansür yasasıyla birlikte onu da hatırladığımızda acaba bundan sonra dijital platformlara yönelik bir eylemlilik gelir mi sizce?
Valla dijital platformlara yönelik eylemlilik 2018'den beri sistematik olarak oluyor zaten ve gitgide cendereyi kısmaya çalışıyorlar Emre Bey. 2018'de RTÜK dedi ki, kardeşim dedi biz sadece lisanslı televizyonları değil, aynı zamanda YouTube'dan yayın yapan, belki oradan ayda 5 lira kazanan yayıncıyı da denetleyeceğim dedi. Bu saçmaydı çünkü biliyorsunuz internet okyanus gibidir. Havuz medyasına dönüştüremezsiniz siz onu. O da şu demek, Yeni Çağ'ın söylediği bir şeye ben eğer karşıysam, O zaman ben bugün kuradan Yeni Çağ çıktı, hadi onu denetleyeyim bari demek oluyor.
Hı hı.
Çünkü zaten pratikte herkesi denetleyemezsiniz. 2020'de platformlara yönelik ceza yasası getirdiler. Dediler ki eğer birinin kişilik hakkını zedeleyen bir şey sizin platformunuzda paylaşılırsa ne yapacağız o zaman?
Hı hı.
O zaman biz gidip de platforma eğer kaldırmazsa para cezası ödeyeceğiz dediler. Şimdi de son kullanıcıyı cezalandırıyorlar. Önce yayıncıydı, sonra platformdu. Şimdi son kullanıcıları cezalandırmaya çalışıyorlar. Ama dediğim gibi yani internet gibi dağıtık sistemler böyle üzerinden sansürle, şunla bununla, baskıyla, denetlemeyle altından kalkabilecekleri bir iş değil. Onun da farkındalar. Ama başka bildikleri elinde bir yol yok. Deseler ki arkadaşlar çok daha demokratik bir ülke olacağız bundan sonra. Sizi dinleyeceğiz, ona göre işleyişlerimize entegre edeceğiz deseler inanın bana oyları artar. İnanın bana belki o zaman iktidar kalırlar. Ama böyle bir şey yapmıyorlar. Tek bildikleri şey susturmak. Çünkü ellerinde söyleyecek hikayeleri kalmadı ve popülist iktidarlar kendi yazdıkları hikayeyi, o hikayenin akışını kontrol etmek isterler. Kontrol edemedikleri zaman iktidardan düşerler.
Bu sözleriniz bana bir Boğaziçi eyleminden sonra dağılan öğrencilere bir polisin seslenişini hatırlattı. Sus ve aşağıya bak.
Sus ve aşağıya bak. Tabii bunu istedikleri kadar söylesinler.
Değil mi?
Hiç fark etmiyor. Yani bizim mesela bugün Türkiye'nin bütün üniversitelerindeki genç arkadaşlarımızla bir network'ümüz var. Bir gücümüz var. Orada ne zaman sorun olursa bize geliyor. Bizim bütün dertlerimizi onlara anlatıyoruz. Bunları yaptığımızı kimse görüyor mu? Görmüyor. Çünkü dijital ortamda biz bunları yapıyoruz. Nasıl bunun üstesinden gelecekler? Mümkün değil böyle bir şey. Yani biz gençleri
Peki Sayın Yıldız,
dinlemeye devam edeceğiz.
gençleri anlatıyorken hemen bu soruyu da ekleyeyim. Öyle devam edin cümlenize lütfen. 2023 seçimleri yaklaşıyor. Gençlere tavsiyeniz ne olacak siyaseten?
Gençlere tavsiyem öncelikle şu: enseyi karartmak yok. Bunun sebebi de şu: tapu kadastrodan eğitime her şeyi değiştiren internet tabii ki siyaseti de değiştirecek. Tabii ki bizim bilgiyi nasıl aldığımız, ne kadar hızlı aldığımızı değiştirecek. Tabii ki bizim örgütlenme modelimizi değiştirecek. Tek yürek olmamızı çok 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 daha kolaylaştıracak. Yani biz bugün bir tweet atıyoruz, 3 milyon, 5 milyon, 6 milyon kişi görüyor Emre Bey. Ve 1 lira bize maliyeti yok bunun.
Hı hı.
Şimdi bu Türkiye'deki siyasetin hem dilini değiştirecek hem de gençlerin masada olmasını sağlayacak. Çünkü artık insanları sokakta, meydanda toplamanıza gerek yok. Biz her akşam miting yapıyoruz internette. Her akşam yapıyoruz bunu. Onun için gençlerin güçlü olduğu ve güçlü olduğu için de 21. yüzyılın demokratik değerlerinin siyasetin diline yansıdığı bir dönem geliyor.
Yani bu dönem bu geliyor. Bunun zaten önünde kimse duramaz ve duramayacaklar da zaten. Ve bu eski zihniyette bunun önünde inşallah zaten gidecek. Biz de iktidar olduğumuz zaman da gençlerin bütün bu önceliklerini de kamuoyu politikalarımızda yansıtmış olacağız.
Sayın Doktor Taylan Yıldız, çok teşekkür ederiz bu önemli değerlendirmelerinizi bizlerle, Yeniçağ TV izleyicileriyle paylaştığınız için. Biz de bunu alelacele konuşup yayınlamak istedik. Hani sansür yasası geçtikten sonra ne olur ne olmaz.
Değil mi?
Vakit ayırdığınız için teşekkür ederiz.
Yok. Sıkıntı olmaz. Sağ olun. Çok teşekkür ediyorum. İyi yayınlar dilerim.
Tekrar görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın. Yeniçağ TV izleyicileri, sizlere de teşekkür ederiz bizleri izlediğiniz için. Lütfen bu yayını beğenip paylaşmayı, kanalımıza abone olmayı ve bizleri sosyal medyadan da takip etmeyi unutmayın. Hoşça kalın.